Selamun aleyküm gençler. Bugün yine Metin 3'teyiz. Birazdan köye gideceğim. Gitmeden önce bir video çekeyim dedim. Son bir video, bir hafta falan oynayacağım çünkü. Bugün biraz sınıflardan bahsedelim. Şimdi benim bu sınıfım mızrak ustası. Şimdi gördüğünüz gibi burada 6 tane sınıf var. Mızrak ustası, Berserker ya da Great Sword, yani büyük kılıç olarak da bilinir. Burada Spell Sword var. Yani Türkçesi kılıç büyücüsü ya da hayalet kılıç diye geçer. Yani tam çevirimi hayalet kılıç değil ama sınıfın genel adı hayalet kılıç olarak da bilinir. Bard, support, destek, menzilli büyü yapabilir ve destek büyüleriyle takım arkadaşlarını destekleyebilir. Burada da yazıyor zaten. Summoner, Türkçesi çağrıcı ama bizim bildiğimiz adıyla büyücü. Burada destek büyüsü yapabilir ve yine saldırı büyüleri yapabilir. Reaper, gizlilik, suikastçı ve support yazıyor. Bu arada Bard ve Reaper'ın Türkçe isim karşılığını bilmiyorum, onu da söyleyeyim. Şöyle size videosunu da izleteyim. Böyle saldırıyor abi. Böyle stealth işte. Büyücüye bakalım abi. Büyücünün de videosu böyle. Bunlar saldırı büyüleri. Birazdan destek büyüsü varsa gösterir ki olması lazım. Kusura bakmayın, arkada kardeşim bağırıyor. Ha bak, gördüğünüz gibi arkadaşını destekliyor burada. Bard'ın videosu var. Saldırı büyülerini yapıyor şu an gördüğünüz gibi. Ejderha mejderha atıyor. Oo, bayağı coolmuş bu arada. Şöyle arkadaşlarını destekleyebiliyor. Böyle işte. Böyle hayalet kılıç. Kılıcını büyüyle kontrol ediyor. O yüzden kılıç büyücüsü veya hayalet kılıç dedim zaten. Yani eliyle kılıcı pek savurmuyor. Yani savurur da çok da değil yani. Genel olarak kılıcı böyle uzaktan kontrol ediyor. Sanki iple kontrol edermiş gibi. Evet, hayalet kılıç ismi de az önceki gördüğünüz skill'den geliyor. Bir sürü böyle gölge, ya klon gibi kılıç oluşturup onları savurtuyor. Bu da büyük kılıç. Böyle skill'leri.
Kurdu mu var lan onun? Galiba kurdu var. Yanlış görmediysem. <clears throat> Öyle işte. Şu mızrak ustası zaten benim şu an kullandığım sınıf. Oha! Lan bende niye böyle bir skill yok? <laughs> Benim böyle bir becerim yok. Ha bu var. Az önce bastı. Şu var. Evet bu var bende. Tamam. Yeter bu kadar. Şimdi hep size kadın karakterleri gösterdim zaten gördüğünüz gibi. Ama bu illa kadın olacak diye bir şey yok. Her sınıfın erkek karakteri de var. Gördüğünüz gibi. Burada yakışıklı abilerimiz var böyle. Şöyle bir hayalet kılıç oluşturmak istiyorum ben. Şu an gördükleriniz buradakiler hazır yüzler, hazır yapılmış şablonlar, tasarlanmışlar. Buradan kendiniz bir şey oluşturuyorsunuz zaten. Oluşturmuyorsunuz daha doğrusu yani. Şuradan abi bunlar oluşturulmuş şablon dediğim gibi. Şuradan şöyle gelirsiniz. Yüz detaylandırma var böyle. Bakın. Şöyle. Bu arada şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi karakter tasarlama ekranı. Bannerlord'unkinden bile iyi. Böyle kaşları falan bile ayarlayabiliyorsunuz. Alnınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu çeneye bir şöyle bir uzatsam mı kıssam mı? Şöyle biraz çeneyi çıkartsam mı ya? Yok lan öyle de çok kötü oldu. Şey oldu biliyor musunuz? Şu Gumball'ın bir tane bölümü vardı, böyle fotoğraf çekecekti falan, böyle yüzünü falan yapıyordu, böyle çenesini falan. <laughs> Ona benzedi tipi. Şöyle olsun ya, kısalım. Bence şeye benzedi biraz böyle. Şey biliyor musunuz, şarkıcı var. Dido Mido Song kanalı var. Instagram'da falan da var. YouTube'da kanalı falan da var. Abi onun böyle erkek haline benzedi böyle yüz hatları falan bir tık. Şöyle gözümüzü mavi yapalım. Tam mavi de değil aslında, ne olduğunu bilmiyorum. Kaşlara dokunmayacağım. Kaşlar güzel. Saç stilimiz şu var. Şöyle bir şey var. Döndürsen oğlum. Döndür de görelim. Lan. Lan oğlum salak mısın? Yüz hatlarıyla oynamasana. Ha tamam tamam. Okey. Ha tamam, sağ klikle döndürüyormuşum. Oy güzel oldu ya. Şöyle arkasına bakmak istiyorum ben. Naruto'daki Iruka Sensei'ye benzedi şimdi. <laughs> Reis. Şöyle. Oo, bu fena değilmiş. Bu olmaz. Aynısı az öncekinin.
Kızılderili olduk amına koyayım. Şu iyi ya. Şöyle saçımızın önlerini falan ayarlayabiliyoruz. Şu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Evde kıyamet kopuyor. Yapacak bir şey yok. Ama şu an iptal edip de videoyu bir daha baştan çekecek halim yok. Zaman yok zaten. Gideceğiz birazdan. Artık sese katlanacağınız, yapacak bir şey yok. Hoşuma gitti lan böyle. Biraz değişik oldu. Of. Şu da yakıştı abimize. Şu güzel oldu ya. Dur. Bu güzel. Tamamdır. Body tip. Kilomuzu falan ayarlayabiliyoruz bu arada. Onu bir söyleyeyim de. Şöyle göstereyim size. Dur. Boyumuz şöyle bücür olmayalım. Yok ya. Şöyle kalınlık falan ayarlayabiliyoruz. Orta iyi ya. Bu ne? Ha, bu kafamızın büyüklüğü. Tamam, evdekileri susturup geldim. Artık da arka planda ses olmaz. Şimdi şöyle yapınca kollarımız falan kalınlaşıyor. Üst gövde falan şişiyor bir böyle. Şöyle iyi ya, şöyle olsun. Bu ne? Ha, bacak boyu. Dağ gibi bir şey olalım anasını satayım. Sen şöyle ol ya, belimiz. Ama çok da ince olmasın, bir deri bir kemik olmayalım. Sen şöyle ol. Bu ne? Bacaklar kalın olmasın. Bacaklar şöyle olsun, iyi. Şöyle ol kollar. Çok indirsem mi ya? Ha, bu kalınlık. Şöyle iyidir. Şöyle iyi ya. Bu hizada kalsın. Okey ya, tamam. Hadi avatarım da bu olsun. Sesimiz.
Whoa, whoa, ho!
Bu iyiymiş.
哈哈！
Oy. Tamam, bu olsun ya. Aa, dur. Şey yapacağım ya. Et koyabiliyor muyuz? Şey, hashtag. Yok. Varmış zaten.
Kayda girmeyi unutmuşum. Çok bir şey yapmadım, onu söyleyeyim. Karakterin sesini seçtim. O kadar. Saçı falan aynı bıraktım. İsmimi koydum sadece bir de o kadar. Soft mist yaptım. Tabii ki ama Göktürk'le oynayacağım. Ama bu daha bir yakışıklı. Bu arada ben bunu hiç uğraşmadım. Bu hazır şablon. O kadar. Bununla uğraştım ama yakıştırıklı oldu yani. Ben beğendim. Şimdi ben kendim tasarladığım için kendi göz zevkime göre yaptım. Siz beğenmeyebilirsiniz ya da beğenebilirsiniz yani. Ama reis bence yakışıklı oldu. Ya lan yanlışlıkla oyuna girdim galiba. Şu Super Sword ve hayalet kılıcın yeteneklerini bir görelim. Bundan sonra ben bu oyundaki her şeyi Türkçe ismiyle hitap edeceğim. Yabancı dil kullanmıyorum anasını satayım.
30 years ago, in the Emperor Qin Shi Huang's mausoleum, the demon dragon seal was broken and evil spirits were free to roam.
Şöyle hikayesi falan var başlangıç olarak. İşte 30 yıl önce imparator bilmem ne işte öldü falan. İşte şeytan kral işte seal donanma demek değil miydi lan bilmiyorum. Çözemedim. Boş ver aman yemişim İngilizcesine. Evet, böyle bir açılış sahnemiz var. Aa, hayalet kılıç. Kim lan bu abla kim? Benim çar değil bu. Bu da bağ.
You're up early today.
Hey, of course. We need to be polite when the Qin League comes to the Taihua Mountain this time.
Look, here come the others.
Bak diğerleri de geldi.
What do you think? Which of us will awaken one of the legendary blade hearts?
Ne yapıyorsunuz lan diyor. Efsanevi kılıcın kalbi falan bir şeyler demiş. Yapamadığı bir şeyler demiş.
It is ridiculously cold here.
Anlamadım.
Apparently, I'm the only one who can save.
Pardon, efsanevi kırık şey, efsanevi kılıç kırık dedi. Ben Broken'ı yanlışlıkla hurt diye çevirdim.
Greetings, friends.
O yüzden yanlış.
It's been a good while. Look, I'm also summoner student now.
Büyücü abla biraz çocuk gibi sanki. Aha. Geldi bıraktı reis.
Oh, sorry. I'm late.
Aa, bizim çocuk daha yeni geldi. <laughs>
Hi!
I heard that the next battle in Qin Mausoleum is imminent.
Daha önce de dediğim gibi düşüğün düşüğünde oynuyorum bu arada.
We're here.
<laughs> Oyunun grafikleri normalde mükemmel. Sağlam sistem istiyor bir de.
Güzel ya. Lan geç işte portaldan mal, yarım saat ne oyalanıyorsun? Nereye geldik lan böyle? Evet. Huzurlarınızda sayın seyirciler. Sword of Legends Online yani Metin 3.
In action mode, the mouse cursor is hidden, and the camera in classic mode, the mouse cursor is always displayed.
Ha. Şimdi diyor ki skill'li yani düz vuruşu Q, E ile mi atmak istersin yoksa
Hold the left in action mode.
Hold W and move forward.
sağ klik sol klik mi? Ben tabii ki sağ klik sol klik diyorum. Gördüğünüz gibi elimizi kullanmadan
Drag the mouse. Hold W and move forward.
kılıçları böyle fırlatıyoruz.
A marker above the head means there is a quest you can accept. Press F to talk to nearby characters.
My good.
Selamun aleyküm.
But
Hold W and follow the marker to continue moving forward.
Şöyle başlangıç görevini yapalım mı?
With the exception of Shen Yuan Shisha, I really don't know the monsters. We need to ask her for help.
Görev yerine geldik. Ya hayalet kılıçla girmeyecektim de oyuna. Yanlışlıkla girdim. Neyse oyunun açılışını da görmüş oldum. Bir an drop yedim ama.
Bu abi sonradan kötü oluyordu zaten. Önceki videolarda görmüşsünüzdür. Hop dayı.
Press F to talk to the character and deliver the quest.
Tamam, bu kadar yeter ya. Bir fight falan yapmamız yok mu? Diyeceğim de neyse ya. Hadi şu görevi yapalım.
Greetings. I'm Hao Tsang. The Chen League is go.
Başlatma Çin ne de ligi ne de ya.
The items with a marker are the targets you have to interact with during the Press F to interact with nearby targets. Get close to the Lamp of the Discovery of True Nature.
Doesn't the Moon Sword have a strange disposition?
Press F to try to infuse the lamp with your sword intent.
I tried summoning it in the Qiongdan Stonehouse, but it simply refused to answer my call.
Bu arada her sınıfın kendi köyü var, öyle söyleyeyim size yani.
I heard that your family's unnamed sword is also a divine object.
Kendi base'i var.
Drag the mouse to adjust the
Mesela
Maybe the Moon Sword doesn't want to come into contact with it.
camera.
Alt'la G'ye aynı anda bastığınız zaman sizi base'e götürüyor yani.
That's why it doesn't allow you.
Ama mesela mızrak ustasında oynuyorsanız işte Yıldız Tapınağı'na götürüyor.
The last time the Qin League formed was to complete the Jiangdan Stonehouse.
İşte ne bileyim, Hayalet Kılıç'la oynarsanız başka bir yere, Bart'la oynarsanız başka bir yere, her seferinde başka bir yere götürüyor.
That was 30 years. 30 years have...
Selamünaleyküm Hacı dayılar.
Polite.
Hadi portaldan geçelim.
Approach the Press F to connect with the sword platform.
Işınlanıyoruz. Burada fight vardı galiba. Öyle hatırlıyorum.
Approach and sense the Blade Heart fragment. Press F to sense the Blade Heart fragment.
Kılıç kalbi diyor. Kılıcın kalbini topluyor şu an.
Master.
Adımı Soft Mist yaptım bu arada. Söylemiştim herhalde.
The master is dead. Why am I here?
Aslında One Inch Ash yapacaktım.
What a long dream.
Hayalet kılıç çünkü de. Onu almışlardı.
When can I finally wake up?
Bu arada şu ses bizim petimizin sesi. Heh. Şunlarla savaşıyorduk galiba.
Xuanshen Sword is a ranged skill. You can use it to attack from a distance. Concussion Sword is a special skill that inflicts greater damage on the target.
Şöyle.
You can see phantoms?
We can talk later. For now, I want to see your abilities.
Yani menzilli saldıran bir karakteriz biz. Yarı DPS bir karakter.
Destroy these phantoms of the Eternal Army and show me what you've got.
Cannot be cast.
Oha, o neydi lan? Ağzıma voodoo gönderdi.
You passed my test. <laughs> Don't be mad. I will teach you how to meditate properly, such that you can truly control the chi within you.
Hadi oturalım.
Finally, someone has come.
Gelmiyorum lan, oturacağım ben burada, var mı?
For the living. <sighs> All that was 30 years ago. Do you see? You and I are united in harmony. Your spirit resonates with mine. Let me show you what happened.
Hadi gidip şu gavatları keselim.
If you want to see the end of this nightmare, at that time the Qin League had hundreds of members. Students of cultivation from all three schools fought side by side in the Qin Mausoleum, and not a single one survived. Not even the three great.
Demons, here you will meet your maker.
I'm a blade heart fragment of the sword. With the rest of my soul force, I watched you and led you here. Is your soul prepared to merge with mine? Are you ready to wield your heart as a sword? Ready?
Güneş kılıcı.
<gasps> So be it. Come, come, awaken me.
Geliyorum, geliyorum, bekle beni diyor. Oo. Buzlu olanı versene bana, kıyafetim de mavi zaten yakışır. Valla ben ya ateşli şeyleri sevmem çünkü kırmızıyı pek sevmiyorum ya. Ya maviciyim ben, maviyi severim.
Huh? Huh?
Have you collected the Blade Heart fragments?
Ne oldu şimdi? Hao Junk'la konuşalım.
Yes.
Tamam ya, bunu da gidelim, ondan sonra bitirelim. Aa yok yok yok, bu görev çok güzel, bunu yapmamız lazım. Tamam tamam, geç bunu. Ben size görevin kendisini göstereyim direkt.
Now entering vehicle mode, you have acquired special vehicle skills. Take the prompt and press Q to attack the target.
Selamun aleyküm. Ben geldim yeğenler.
Drag the mouse to adjust the camera.
我来控制腾云驾雾7号，你用这门洛火龙灵炮拦住底下的妖怪大军。
I've heard the great demon Huang Yu is locked inside the Taihua instance. That's why the demons are attacking so ferociously. They want to free Huang Yu.
Bunlar iblismiş. Şeytan saldırıları falan bir şeyler diyor.
Usually they don't do much damage. But this time, they brought some massive beasts with them that spread negative chi. Monsters like that are rare. And now they're appearing at Taihua Mountain?
Abi görev çok güzel değil mi ya? Resmen F-16 ile bomba atıyoruz anasını satayım.
These monsters here are just the vanguard.
Bu arada belki askeri teknolojilerle ilgili videoda yapabilirim ki aram iyidir gayet.
Their aim is to destroy the Sword Guardians and break the seal. <sighs> You go to the Sword Guardians first and destroy the monsters with negative chi.
Özellikle Türk savunma sanayiyle.
I'll take care of their leader.
Ben attı yere.
Zhenren Nanshu. The situation.
Don't.
<laughs>
Gene ne oldu ya? Yeter be. Yerlere gelip durmayalım artık. Gene ne oluyor ya? Bir yerlere geldik yine.
Valley of 100 No! Something dreadful has happened! <laughs> I need to get moving quickly. Be careful, everyone.
Herkes dikkatli olsun falan bir şeyler dedi. Hadi son bir fight göstereyim size diyeceğim. Tamam, bu kadar yeter. Haydi Allah'a emanet olun. Kapatıyorum ben.